Merhaba futbol severler. Bugün sizlerle birlikte Inter Milan'ın teknik direktörü Simone Inzaghi'nin alışılmadık taktiklerini derinlemesine inceleyeceğiz. İlk bakışta savunmadaki 3 stoperin kaleciyle birlikte bir elmas formasyonu oluşturduğunu düşünebilirsiniz. Ama dikkatli bakarsanız bu üçlünün aslında orta saha oyuncuları olduğunu fark edersiniz. Peki öyleyse gerçek stoperler nerede? Hadi Inter'in hücum görüntülerine bir göz atalım ve geri saralım. Topu kanattan ortalayan oyuncu ve ceza sahasında topu alan oyuncu, evet, tahmin ettiniz. Yine stoperler. Peki bu nasıl oluyor? İşte burada Inzaghi'nin Inter Milan'ının alışılmadık taktikleri devreye giriyor. Sahte forvetlerden sahte savunmacılara kadar her oyuncu Inzaghi'nin sisteminde farklı roller üstlenebiliyor. Bu öngörülemezlik rakiplerin tamamen dağılmasına neden oluyor. Üstelik Inzaghi'nin karşı pres sistemi de en az hücum kadar etkileyici. Top kaybedildiği anda stoperler ilk savunma hattına dönüşerek topu geri kazanmak için hemen baskıya başlıyor. Peki bu tuhaf ama etkili taktikler tam olarak ne anlama geliyor? Ve Inzaghi stoperlerini nasıl birer forvet gibi kullanabiliyor? Gelin bu videoda birlikte keşfedelim. FutbolTaktikleri denince akla oyuncuların geleneksel pozisyonlarından sıyrıldığı esnek sistemler gelir. Bu tür sistemlerde oyuncular adeta formasyonsuz bir şekilde sahada özgürce dolaşır. Ancak Inzaghi'nin Inter'i bu anlayıştan farklı bir yerde duruyor. Çünkü Inter bir pozisyonalist takım olmasına rağmen aynı zamanda esnek bir zihniyete de sahip. Peki bu ne demek? Çoğu pozisyonalist takımda oyuncular rahat oldukları bölgelerde belirli rotasyonlar yapar. Bu rotasyonlar genellikle öngörülebilir ve güvenli olur. Ama Inter'de işler biraz daha farklı işliyor. Inzaghi'nin takımı her maç evresinde belirli bir oyun yapısını koruyor. Ancak bu yapının içindeki rolleri üstlenen oyuncular neredeyse tamamen rastgele değişebiliyor. Yani oyuncular konfor alanlarının dışına çıkarak sahanın hemen her bölgesinde pozisyon değiştirebiliyor. Mesela rakip takım düşük pres yaptığında Inter'in orta saha oyuncuları kaleciye doğru yaklaşarak top almaya başlıyor. Bu hareket rakibin ön hattını tetikliyor ve pres yapan oyuncuların arkasında boşluklar oluşmasına neden oluyor. İşte tam bu anda stoperler bu boşluklara ileri koşular yaparak topu alıyor. Yani Inzaghi sadece bireysel rotasyonlara değil, aynı zamanda tüm yatay hatların yer değiştirmesine izin veriyor. Bu da rakip hatlarını manipüle ederek sahada geniş boşluklar yaratmalarını sağlıyor. Ayrıca stoperlerin bu ileri çıkışları rakibi top taşıyıcıdan uzaklaşmaya ve bu koşucuları marke etmeye zorluyor. Bu durum orta saha oyuncularına daha fazla alan ve zaman kazandırıyor. Sonuç olarak orta sahadaki oyuncular derin pozisyonlardan yaratıcı ve isabetli paslar atma şansı buluyor.
Bu tür bir özgürlük geleneksel formasyonlarda pek de mümkün değildi. Eğer rakip sahada katı bir şekilde bölgesel pozisyonlarını koruyorsa o zaman bu yatay rotasyonlar rakibin yapısını kırmak için yeterli olmayabilir. İşte tam o anda Inter'in stoperleri devreye giriyor. Örneğin bir stoper topla birlikte ileri çıkıyor. Aynı anda ileri orta saha oyuncusu derin bir pozisyona iniyor ve rakibin ikinci hattını kendine çekiyor. Bu hareket pres yapan oyuncuların arkasında bir boşluk yaratıyor. Stoper bu boşluğa koşu yaparak topu alıyor. Hemen ardından forvet oyuncusu da derin bir pozisyona inerek bu kez son savunma hattını kendine çekiyor. Ve böylece stoper son pası alacak şekilde rakip savunmanın arkasında geniş bir boşluk buluyor. Eğer rakip bu hareketi fark eder ve bölgesel pozisyonlarında ısrar ederse stoperlerin boşluk bulması zorlaşabilir ve Inter topu geri oynamak zorunda kalabilir. Ama işte tam burada Inzaghi'nin stratejisi daha da ilginçleşiyor. Top geri oynandığında stoperler hala ileri pozisyonda kalıyor. Peki neden? Çünkü Inzaghi savunmada daha az oyuncu bırakarak rakibin kontra atak yapma isteğini bilinçli bir şekilde tetikliyor. Aynı zamanda stoperlerin önde kalması Inter'e hücumda sayısal üstünlük sağlıyor. Ve rakip sabırsızlanıp ileri çıktığında Inter ikinci bir hamle yapıyor. Rakibin presini bir yem gibi kullanarak arkada oluşan boşlukları hedef alıyor. Yüksek pres yapan rakiplere karşı Inzaghi önceki taktiklerini tamamen kapatıyor ve oyunun yapısını adeta bypass ediyor. Orta saha oyuncuları ve kanat bekleri daha derin pozisyonlarda kalarak sahada aşırı yükleme yaratıyor. Bu durum yüksek pres yapan rakibi daha da ileri itmeye zorluyor. Inter ise bu baskıya karşı sabırlı kalıyor. Topu savunma hattında dolaştırarak rakibin hatları arasında gerilim yaratıyor. Ve tam olarak ikinci hat ile son savunma hattı arasında bir boşluk oluştuğunda Inzaghi'nin planı devreye giriyor. Doğrudan uzun ve isabetli bir pasla bu boşluğu hedef alıyorlar. Hücumda özellikle 3. bölgede Inzaghi rakibi yüksek bir savunma hattı oynamaya teşvik ediyor. Nasıl mı? Örneğin top bir orta saha oyuncusundayken Inter'li oyuncular geri çekiliyor ve topu kaleciye kadar oynuyor. Bu hareket rakibin ön hattını öne çıkmaya zorluyor ve böylece savunma ve orta saha hatları arasında boşluklar oluşmaya başlıyor. İşte tam bu noktada oluşan bu boşluklar stoperler ya da forvet oyuncuları tarafından etkili şekilde kullanılıyor. Eğer rakip bölgesel pozisyonlarına sadık kalıyor ve merkezi alanları sıkı şekilde kapatıyorsa Inter'i kanatlardan hücum etmeye zorluyor. Ama burada ilginç bir durum var. Inter'in formasyonunda klasik bir kanat oyuncusu yok. Peki o zaman kanat bekleriyle rotasyon yapan bu fazladan oyuncu kim? Evet, yine o tanıdık isimler. Stoperler.
Geniş forvet olmadığında kanat bekleri genellikle destekten yoksun kalıyor ve rakip markajcılar bu bölgede sayıca üstünlük sağlıyor. İşte tam bu noktada Inzaghi'nin sihirli dokunuşu devreye giriyor. O geniş stoperlerine adeta ekstra birer bek gibi davranmalarını söylüyor. Bu stoperler kanat beklerini desteklemek için dışa ya da içe koşular yaparak rakip markajcıların dikkatini dağıtıyor. Ama işler burada bitmiyor. Eğer rakip bu aşırı yüklemeye daha fazla oyuncuyla karşılık verirse kanatlardan ilerlemek giderek zorlaşıyor. Bu durumda Inter rakibin taktiğini taklit ediyor. Bir tarafa bilinçli olarak daha fazla işte oyuncu yığılıyor. Forvetler, hani orta saha oyuncuları, hatta karşı kanat beki bile içeriye katılarak o tarafı kalabalıklaştırıyor. Bu hareket rakibin şeklini bozuyor ve bütün savunma yapısını tek bir tarafa kaydırıyor ve tam bu anda topu taşıyan oyuncu beklenmedik bir ters pasla topu diğer kanada gönderiyor. Peki bu pası kim alıyor? İşte burada yine Inzaghi'nin geniş stoperleri devreye giriyor. Rakip hücum oyuncularını marke etmekle meşgulken ve tüm dikkatini tek bir bölgeye vermişken ileri görüşlü bir stoper sessizce ters koşusunu yapıyor ve boş alanda topla buluşuyor. Bu ona hem geniş bir alan hem de zaman kazandırıyor. Ardından tehlikeli bir orta yapıyor ve bazen bu stoper bizzat ceza sahasına girerek diğer stoperine orta açıyor. Böylece bir stoperin diğerine orta yaptığı alışılmadık ama bir o kadar da etkili anlara Inter'de sıkça tanık oluyoruz. Top 3. bölgede kaybedildiğinde çoğu takımda forvet oyuncuları ilk savunma hattını oluşturarak geri kazanım baskısı yapar. Ama Inter'de işler yine farklı işliyor. Bu rolde yine stoperleri görüyoruz. Top kaybedildiği anda stoperler orijinal pozisyonlarına geri dönmek yerine hemen top taşıyıcıya baskı yapıyor. Ve bu baskı öyle sıradan bir hamle değil, üstün top kapma yetenekleriyle Inter stoperleri topu hücum bölgesinde geri kazanıyor. Bu da rakibin henüz savunma dengesini kuramadan kontra atağa çıkmasını engelliyor. Rakibin yapı kurulumunda ise Inter 5-3-2 formasyonuna geri dönüyor. Yüksek bir savunma hattı yerine orta blokta kalarak forvetler rakibin pivot oyuncusunu sıkı şekilde marke ediyor. Bu durum rakibin merkezden pas yollarını tıkıyor. Ancak bu dar yapı rakip beklerin topla ilerlemesine izin veriyor. Bunu engellemek için kanat bek yerine top tarafındaki orta saha oyuncusu genişe kayıyor ve bu alanı kapatıyor. Onun pozisyonunu ise bir stoper ya da pivot oyuncu dolduruyor. Kanat bekin ileri çıkmaması rakip kanat oyuncularının hız ve dribling avantajını kullanmasını engelliyor. Eğer rakip kanatlardan ilerlerse Inzaghi tüm savunmayı bir tarafa kaydırmak yerine savunmayı altılı bir hat haline çeviriyor. Kanat bek ve top tarafındaki stoper hariç geri kalan savunma oyuncuları ceza sahasında kalarak rakip forvetleri marke ediyor. Pivot oyuncu ekstra bir stoper gibi derine iniyor.
Onun boşalttığı alanı ise bir forvet dolduruyor. Top geri kazanıldığında 4 hatta 5 oyuncu hızla kontra atağa kalkıyor ve erken ortalarla henüz organize olamayan rakip savunmayı hedef alıyor. Inter topu kazandığında genellikle topu kanatlara taşır ve henüz son 3'te 1'e ulaşmadan erken ortalar yapar. Bunun sebebi rakip savunmanın hala geri çekiliyor ve tam anlamıyla organize olamamış olmasıdır. Erken bir orta rakibin zayıf noktalarını ortaya çıkarır ve savunmayı zor durumda bırakır. Bunu daha da etkili kılmak için Inter'in forvetleri dar koşular yapmak yerine geniş alanlara yayılır ve rakibin arka tarafını hedef alır. Bu alan savunmacılar için adeta bir kör noktadır. Böylece rakip Inter'in forvetlerini mi marke edeceği yoksa orta yapan oyuncuya mı odaklanacağı konusunda kararsız kalır. Forvetler ya da orta yapan oyuncular arasında seçim yapmakta zorlanan rakip savunmalar Inter'in taktiklerini daha da karmaşık hale getiriyor. Geniş stoperlerin ileriye çıkmasının yanı sıra orta stoperde 3. bölgeye ilerleyerek özellikle kanat beklerinden gelen ortaları hedefliyor. Böylece 3 stoper de adeta birer libero gibi hareket ediyor. Temel görevleri üst oyuncuların yarattığı boşlukları değerlendirip topu doğrudan son 3'te 1'e taşımak. Bu rol onları Avrupa'nın en nadir asist yapan stoperlerinden biri haline getiriyor. Bu arada kanat bekler Inter için inanılmaz derecede çok yönlü bir rol oynuyor. Geniş kalarak ceza sahasına orta açmanın yanı sıra içeri kat ederek rakip bekleri daraltıyor ve geniş stoperler için alan yaratıyorlar. Ayrıca stoperler merkeze ilerlediğinde onlarla pozisyon değiştiriyorlar. Orta sahada ise Hakan Çalhanoğlu derin oyun kurucu rolünde adeta ustalaştı. Inzaghi öncesinde genellikle 10 numara pozisyonunda 3. bölgede kanat oyuncuları ve forvetlerle oynayan Hakan Çalhanoğlu, Inter'de derin pozisyonlardan çok daha etkili olduğunu kanıtladı. Inzaghi'nin ilerleyen stoperler sistemi sayesinde topla daha fazla zaman ve alan buluyor. Bu da ona farklı açılardan yaratıcı paslar atma şansı veriyor. Ve işte bu özellik onu modern futbolun en iyi oyun kurucularından biri yapıyor. Oyun kuruculardan bahsetmişken Inzaghi klasik bir 10 numara yerine 2 adet 8 numara kullanıyor. Bu oyuncular biraz daha derin oynayarak rakibin ikinci hattını kendilerine çekiyor ve savunma ile orta saha hatları arasında boşluklar yaratıyor. İki forvetten biri derin oynayan bir forvet olarak hareket eder. Genellikle hatlar arasındaki boşluğa inerek orta saha ile hücumu birbirine bağlar. Diğeri ise hedef adam rolünde oynar. Rakip savunmayı derinleştirerek Martinez'in boşlukları değerlendirmesi için alan yaratır. Inzaghi'nin zihniyetinde her zaman 3. bölgede olabildiğince hızlı ulaşmak önceliklidir. Inter, topa sahip olmayı domine etmek yerine topu sürekli skor şansı yaratmak için bir araç olarak kullanır. Bu da oyunu oldukça atak bir hale getirir. Bunu tamamlamak için Inter yüksek tempolu bir oyun oynar, sürekli pas için boşluk arar ve düzensiz oyuncu hareketleriyle rakibi tuzağa düşürür. Yaratıcı özgürlük açısından Inzaghi esnek yaklaşımlarını pozisyonel yapıya entegre eder.
Oyuncularını konfor alanlarının dışına çıkmaya ve boşluk yaratmak için rastgele pozisyonlar almaya teşvik eder. Savunmada ise Inzaghi'nin Inter'i sıradan takımlardan farklı olarak 3. bölgede orta blokla yaklaşır ve rakibi daha yukarı çıkmaya zorlar. Böylece hatlar arasındaki boşlukları hedefleyerek oynarlar. 3. bölgede Inter erken ortalar yapmayı tercih eder. Bu, rakibin savunma düzenini oturtmasını engeller. Ayrıca gelen presçilerin yarattığı boşluklara ara paslarla oynarlar. Genel olarak Inzaghi'nin Inter Milan'ının taktikleri atak futbolunda gerçek bir devrimi işaret ediyor. Bu devrimde fırsatları yalnızca oyun kurucular yaratmıyor, formasyondaki neredeyse her oyuncu bir oyun kurucu gibi hareket ediyor. Bu ancak oyuncuların birbirlerinin rotasyonlarına güvenmesi ve bu sorumluluğu alabilmesiyle mümkün. Ve Inter tam da bunu başarıyor. İtalya'dan İspanya'ya uzanırsak bir zamanlar tiki taka ve total futboluyla ünlü bir kulübün şimdi riskli paslar ve yoğun presle parlayan esnek bir takıma dönüştüğünü görüyoruz. Peki Barcelona'da tam olarak ne oluyor? Geleneksel tiki takadan neden uzaklaşıyorlar? Bunu bir sonraki videomuzda ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Futbolun bu çılgın dünyasında daha fazla taktik analizi, sürpriz stratejiler ve oyunun derinliklerini keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorumlarınızı bırakırsanız hangi takımın taktiklerini incelememizi istediğinizi söyleyebilirsiniz. Hadi futbol tutkusunu birlikte yaşayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sahada kalın.